Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuz olarak evde diş beyazlatma tekniğini sizlerle paylaşacağız. Sevgili canlar, bunlardan bir tanesi e, çilek kürüdür. Haftada bir defa e, çilek kürünü uygulayabilirsiniz. Bir e, büyük çileği, olgunlaşmış bir büyük çileği püre haline getirin. Daha sonra fırça ile dişlerinizin üzerini kaplayın. Çilekte bulunan asit dişlerin renginin açılmasına yardımcı olur ve dişlerinizin her zamankinden daha fazla parlamasına vesile olur. Bir diğer kürümüz karbonat kürü. Bir çay kaşığı karbonat ve bir tatlı kaşığı zeytinyağından elde edilen karışıma yarım limon sıkılarak iyice karıştırılır. Ortaya çıkan sıvıya fırçanızı batırarak dişlerinizi fırçalayabilirsiniz. Bunu haftada bir defa dişlerinize uyguladığınız zaman hem dişleriniz beyazlar hem de ağız içerisindeki asit ve mikropları ortadan kaldırmış olursunuz. Bir diğer kürümüz ise ada çayıdır. Dişlerinizi normal diş macununuz ile fırçalayıp ağzınızı iyice çalkalayın. Daha sonra bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı ada çayı, bir çay kaşığı tarçını güzel bir şekilde karıştırın. Bu işlemi her akşam yatmadan önce tekrarlayın. Çok değil, bir hafta boyunca dişlerinizde meydana gelen beyazlığı kendiniz de fark edebilirsiniz. Ee, bunun dışında sevgili canlar, bir de sebzelerle yapılabilenler vardır. Mesela defne yaprağı ve portakal kabuğu kürü vardır. Defne yaprağını alın ve ezin. Portakal kabuğunu rendeleyerek ezmiş olduğunuz defne yaprağına ekleyin. Macun kıvamına getirin. Diş fırçanıza bu macunu sürün ve beş dakika boyunca dişlerinizi bu karışımla fırçalayın. Dişleri beyazlatmakta çok iyi bir etki sağladığını göreceksiniz. Her gün uygulanması dişlerin üst tabakasını aşındırabileceği için çok tavsiye edilmez. Daha çok haftada iki veya üç kere yapılması daha mantıklı ve daha uygundur. Bir diğer kürümüz ise çilek kürü, e, havuç kürüdür. Çiğ şekilde havucu rendeleyerek ezin ve macun kıvamına getirip fırçanıza koyun. Dişlerinizi bu karışım ile fırçalayın. Havuç içerisinde dişleri beyazlatmak için özel bir madde veya asit bulunmamaktadır. Ancak havucun sert yapısı dişlerinizi temizleyip onları daha beyaz ve çekici bir görüntüye kavuşturabilir. Havucun dişlere uygulanmasında herhangi bir mahsur olmadığı için dişlerinizi beyazlatmak amacı ile her gün uygulamanız, e, uygulamanızda bir sakınca yoktur.
Dişlerinizi önce bir limon veya çilek ile beyazlattıktan sonra bu beyazlığı korumak amacı ile her gün dişlerinizi havuç suyu ile ovabilirsiniz. Bir diğer kürümüz ise muz kürüdür. E, muz kürü, muzda vücudunuz için oldukça gerekli çok değerli besinler vardır. Ancak bu faydalı besinler sadece muzun içerisinde değil, muzun kabuğunda da bulunur. Dişlerinizi doğal yönden beyazlatmak istiyorsanız muz kabukları ile dişlerinizi ovmayı tavsiye ediyoruz. Evet sevgili canlar, bir başka sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz.